Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz açık arttırma gelirleri çok güzel bir amaç için, sosyal bir yardım için toplanacak. O yüzden elinizi pek korkak alıştırmamanızı öneririm. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk parçamız üzeri taşlarla süslü fil şeklindeki bu nadide broş. Enfes bir parça.
Sence nasıl?
Nadir bulunan eşine benzerine pek rastlanmayacak bir broş.
Yani bence biraz demoda sanki ya.
Sadece 250 dolar. 28 numara el kaldırdı. 300 dolar. Var mı başka arttıran?
Ben var ya bayılırım broşlara ya. Söylemedim değil mi size? Yani broş olsun çamurdan olsun broşlarla ilişkim o derece.
Bazen önümüze bir yemek gelir. Yemek çok güzeldir ama bir şeysi eksiktir. Bir tutam zencefil koyarsın mesela, yemek kendini bulur. Lezzeti de artmış olur. Anlatabildim mi?
Yani siz anlattınız tabii de ben çok anlayamadım. Şey olamadım birden.
Yaz bunları canım. Zencefilli tavuk. Ben sana yaparım. Çok güzel metafor. İnek öğrenci seni.
Evet Monika Hanım broş diyorduk.
Bu broşu güzel bir gece elbisesinin üzerinde hayal et. Böyle bir aksesuar kıyafetin baharatıdır.
He ya öyle desenize anladım şimdi ben. Yani siz öyle birden zencefil deyince broş da fil şeklinde falan gelince dedim ben kesin arada bir şey kaçırdım. Hatta bir an espri falan yapıyorsunuz sandım da ay dedim ne fena espri. Çok şükür ki espri değilmiş.
Sattım. Hayırlı olsun. 14 numara. 450 dolar.
Sana laf anlatacağım diye güzelim broşu kaçırdım. Aferin.
Ay çok pardon Monika Hanım ben çok özür dilerim.
Odaklan biraz, kafanı buraya ver. Güzel parçalar var. Bir şeyler almak istiyorum. Kaçırmamalıyız.
Tamam tamam ben bakıyorum.
Evet. Eski dönemlere ait bir mızrak. Tam yılı bilinmiyor.
Nasıl olmuş?
Fena değil. Bir de diğerini dene.
Ha tamam.
Ya Olcay öldürürüm seni ha. Maymuna çevirdin beni resmen.
Oh, intikamımı aldım. Bir daha ters yapacak mısın sen bana bakayım?
Ya böyle intikam mı olur Allah aşkına, Allah Allah. Burada böyle giy çıkar giy çıkar spor yaptım resmen.
2 kilo verirsin hiç olmazsa, fena mı?
Olcay.
Tamam tamam, kızma. Gel canım. Hadi bunu giy. İşte bu. Saç ve makyajı da yaptık mı sen olursun.
Osmanlı döneminden bir perde. Açık arttırmamızın en kıymetli parçası.
Gözünü dört aç. Bu perde bizde kalmalı.
Tamam Monika Hanım, siz hiç merak etmeyin. Ben de.
4000 dolar.
4000 dolar geldi. Var mı arttıran?
5.000 dolar.
5000 dolar dendi. Süper. Var mı arttıran?
7000 dolar.
7000 dolar. Çok güzel. Harika gidiyoruz. Var mı başka arttıran?
9.000 dolar.
9 oldu. Süper. Var mı arttıran? Evet. 6 numaradan bir teklif geldi. 10 oldu. 10 oldu.
Hop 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 hop. Olmaz. İptal o, iptal. <laughs> Benim zaten öyle bir param yok ki. Ne oluyoruz ya? <laughs> Merhabalar ya. Yok mu arttıran aranızda? Arttırmak ister misiniz?
Monika Hanım.
Hadi pamuk eller cepleri ama hadi lütfen hadi.
Vallahi gidiyor perde, kaçıyor. Hemen kaldırın bence. Maazallah bu İlker canım perdeyi pizzacı dükkanına falan asar.
Siz yok. Hadi arttıralım hadi biraz ama hadi hadi.
Evet. Yok mu arttıran? Başka teklif veren yok mu?
10.500 dolar.
10.500 dolar. Yok mu arttıran? Yok mu? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Bravo, tebrikler. İtalya'nın gururu Monica Sessa. Tebrik ediyorum tek.
Git al perdemi. Sonra da standların orada bekle beni. Ödemeyi yapıp geleceğim.
Tabii tabii Monika Hanım, merak etmeyin. Kızlar.
İlker sen de çocuk musun bu saatte uyuyorsun ya?
Abi ne yapayım ya? Benim böyle kalabalık ortamlarda uykum geliveriyor yani.
Ay bebek o bebek.
Bebek, bebek, bebek. Allah aşkına senin neyin bebek İlker ya?
Ya Monika Hanım nerede?
Gelmedi daha. Ağırsa bana ver ben taşıyayım.
Ay yok yok istemez. Şimdi gelir laf maf eder ben de dursun.
Ay perde de perdeymiş hani.
Yani ya ben çok beğenmedim de. Ya filli broşa da bayıldı. Ona ne diyorsunuz?
Yani güzeldi ama ben takmam.
Aynen aynen ben de.
Bana takarsınız. Ben bebeğim ya. Bezime bağlarsınız.
Neyse boş ver. Sen ne konuştun Monika'yla onu söyle.
Ya Monika ile bir şey konuşulmuyor ki. Yani gerçi şimdi perde merde aldı ya. Kesin sinir falan geçmiştir. Sizce sevdi mi beni?
Sevmiştir herhalde. Seni sevmeyen ölsün.
Hey aslan be.
Öykü perde yanıyor.
Bittim ben. Of ya. Bittim. Allah'ım ben ne talihsiz bir kızım. Niye bütün talihsizlikler beni buluyor?
Kraliçem, sizlere bir ismi tanıtmak istiyorum. Kendisi rüküş bir mahalleliyken şimdi prenseslere bile taş çıkartacak bir güzelliğe büründü.
Olcay.
Ay ne var ayol, yalan mı?
Seremoniyi fazla uzatmayalım istersen, ne dersin?
Karşınızda çetin bir çetin, şeytan bir Şeyma. Karşınızda Şeyma Çetin.
Olmuş. Olcay sen gidebilirsin. Şeyma ile baş başa bırak bizi.
Olur kraliçem. Kredi kartınız bende kalsın mı yoksa?
Alayım. Güle güle Olcay.
Gerçekten istemeden oldu Monika Hanım. Ama bu böyle de kullanılır belki. Yani perde olmaz da masa örtüsü olur. Masa örtüsü olmaz, yatak örtüsü olur. Örtü olma potansiyeli çok yüksek gibi. Yani çöpe atılmaz bu. Her şey olur. Çok özür dilerim gerçekten. Ya ben ömür boyu çalışır, bunu size öderim. Kıyafetlerinizi kestim bir de. Ya siz beni kesin mahkemeye verin bence. Hatta siz vermeyin, ben kendi kendimi mahkemeye vereyim ki siz yorulmayın.
Ya Öykü'nün bir suçu yok, bir şanssızlık oldu.
Tabii biz de buradaydık, gördük yani, şahidiz.
Ha, benim tanıdığım çok iyi bir kuru temizleme var. Oraya götürsek belki birazını kurtarır ha.
Evet evet, bizim mahallede bir tane kuru temizlemeci arkadaşım var benim. Ona yaptırırız mesela, o hemen halleder.
Perde benim elimdeydi. Birini mahkemeye verecekseniz beni verin. Ben yaptım.
Hayır, ben yaptım.
Ben yaptım.
Asıl ben yaptım. Ben tutuyordum perdeyi. Hayır, perde benim elimdeydi. Asıl ben yaptım.
Hayır, Öykü
Hayır, bir dakika. Gerçekten ben yaptım.
Benim elimdeydi.
Ben yaptım.
Yani onun derdini ben yaptım.
Tamam. Kuru gürültü. Başımı şişirdiniz. Perde sende kalacak. Geri dönüyoruz.
Nasıl ya? Şimdi perdeyi al şeyine şey yap gibi bir şey mi dedi? Anlamadım çünkü ben.
Bu ne?
Derin Aydın için. Öykünün yeni patronu. Evrenin defilesinin fotoğraflarını çekmişti. Ödemesini almadı hala. Akşam evine git, zarfı ver. Derin'le yakın olmanı istiyorum. Onu etkilemeni. Nasıl yaparsın senin bileceğin iş. Yakınımızda olsunlar yeter.
Peki Önem Hanım.
Güzel olmuşsun. Ama eğitimin henüz bitmedi. Seninle daha çok işimiz var.
Teşekkür ederim.
Signora, sizi bu akşam yemeğe çıkarsak?
No, we are